Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün sizinle size dediğim gibi ana lige başlayacağız. Daha demin bir şeyler yaptım ama maalesef ana ligi kapatmak zorunda kaldım. dört bölüm çektim ama dört bölümde çöpe gidecek maalesef. Çünkü abi ben Barça'yı seçmeyeceğim ben. Sağlık yani, yanlış anlamayın. Neyse direkt oyuna başlamak istiyorum. Hemen hiç buraları uzatmayacağım. Hatta videoyu durduracağım burada. Burada. Neyse arkadaşlar. Tamam, ben bir kişi ayarladım. Sağ beke Lam'ı yani Lam'a teklif verdim. Başka pozisyonları falan değiştirdim. Lam bakalım bize ne diyecek. İspanya Süper Kupası birinci ayak. Uuu, bu Barça'dan daha garipmiş. İlk kez oynadı yani ilk kez Real Madrid'den falan yaptığım için. Lam anlaşmaya varıldı. Lam'a biraz fazla teklif ettim biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. bir milyon on milyon mu? What? He tamam. Neyse. Bu maçta Lam olmayacak. Bu maçta adını söyleyemedim adam olacak. Sağ bekte maalesef oyun planı. Bakın işte görüyorsunuz Carvajal. Okuyamıyorum ben bunu. Neyse böyle biz maçımızı yapalım. O karşı tarafta orta sahada Arda Turan var. Yani iki bin on beş olduğuna göre bu. Da bakmadım yani, daha demin görmedim çünkü bakmadım karşı takıma, sadece forvetine baktım. Uf, az çok biliyorum ben Atletico Madrid'i. Ama şu amblemindeki ayıyı gerçekten ilk kez gördüm. Ayak, ayaklı bir de bu maç. Yani ayaklı espri anlamında değil. Yani bu maç yenen ikinci, yani fazla bir farkla yenmediyse ikinci. Lan! Ya bak, Barça'da yapılan en nefret ettiğim hatayı yaptınız. Bu sizin için çok kötü olur. Real Madrid bu kadar, bu arada şey çok böyle çok garipmiş lan Real Madrid. Onu fark ettim. Real Madrid böyle kuş gibi abi süzülüyor. Ben Barça hayranıydım da <laughs> kararım değişti. <laughs> Artık yani Real Madrid hayranı değilim de yine de Barça hayranıyım da. Bunu şunu fark ettim. Real Madrid daha üstünmüş Barça'dan. Ve gerçek hayatta tabii ki de yani Barça. Arda. Arda pasını veremedi.
Benzema! Benzema mı? Aynen Benzema gidiyor, golünü atıyor. Abi bana şöyle uzun şutçularla gelin işte. Uzun, uzun mesafeli şutçularla gelin. Messi yakın şutçu yani. Uzaktan o kadar güzel şutları yok. Ama Real Madrid'in oyuncularının hepsi hayvan gibi uzaktan şut çekiyor. Olsun be Benzema. Bir şey olmaz golüm. Neyse. bir sıfır yeniyoruz ya. Bu arada Real Madrid'de ben yani daha çok yenerim. Parçayla hep yeniliyordum lan. Yani biraz da benim hatam da vardı da. Benlik bir kadro değildi Barça. Onu fark ettim. Benzema sen de var ya, Ronaldo'nun işini yapıyorsun. Ronaldo çıkacak o hata. Hep sen çıkmayacaksın. Ben bu kadroyu var ya, yıldız kadrosu yaparım be. Kaleciye bak kaleciye. Bravo, bu kadar şey yapabiliyor muydu? Hayır. Oha Benzema, oha. Yani bunu da kaptır bir zahmet. Ya oradan nasıl çıktı ben onu hala anlayamadım ya. Yani gördüğünüz gibi ben de noob'um. Sadece Barça'nın şey yok, suçu yok. Aa, bu hata konum benim değil. Direkt tamam. İlk yarı bitti. Güzel gidiyoruz. bir sıfır. Topla fazla oynayamadık biliyorum. Oha direkt gittim lan. <laughs> Valla direkt gittim, çok hoşuma gitti. Bir de orta seviyede olmama rağmen. Bu başlangıçta oluyordu hani ortadan gidiyorsunuz sana dalamıyorlar. Ve orta seviyede de yani neredeyse oldu. Helal, onu yapan Pepe miydi? Bir bakacağım. Bakayım. Aynen Pepe. Helal olsun. Helal olsun. Ama Casillas yapmadı bu hatayı. Bu Real Madrid çok güzel takılmış be. Onu fark ettim.
Bir sarı kart yok mu? Sarı kartlı pozisyonda değil ama yani de. Sarı kart da olsaydı güzel olurdu. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani öyle. Neyse biz anlaşıldı. Real'le çok güzel anlaşacağız. Zaten ben önceki kadromdan biliyorum. Şimdi Pepe'ye sarı kart verirsin. Nereden bildin? Pepe hiç takma. Arda Turan gibi ol. Adama sarı kart veriyorlar, gülüyor. Tamam mı? Öyle ol. <laughs> Türkiye maçında sarı kart veriyorlar Arda'ya, Arda gülüyor. Hadi Casillas oyalanma. Lahm da kabul ederse var ya, çok güzel olacak bu kadro. Lan! Hadi be. Ama ben böyle çok çalım falan yiyorum ya, ona üzülüyorum ya. Modric'ti galiba o faul yapan. Modric oyunda mı ki? Tam bilmiyorum ama. Kay Ramos tamam. O, o da mı? O Ramos muydu? Onu da bilmiyorum. Yok. Ha bak şu adammış ya. Modric karıştırdı. Mo Modric ve Ramos dediğim adamı şimdi gördüm. Benim Lahm yerime yerine alacağım oyuncu. Yani onu onu <laughs> Lahm'la yer <laughs> Lahm'ı onun yerine sokacağım. Heh, oldu. I'm da konuşmuyoruz. Hop bir kafa gelmedi. Casillas'tan tutuş. Maç çabuk bitti ya. Barça'da böyle zaman geçmiyor. Barça'da. Tamam. Son dakika golü yemedik. Bitti. Bu kadar. Da, sağ beke Lahm da geliyor. Daha güzel olacak inşallah. Bundan para gelmedi. Birinci ayak oldu. Belki iki, ikinci ayaktan para geliyor muydu ya?
Lam, oh yeah. En iyi oyuncular tam. Genç takıma bir göz at. on altı iki oyuncudan oluşur. Neyse. Ben bunda bir değişiklik yapacağım. Lam kaç yani? seksen dokuz burada. seksen dokuz. Ha, Lam sağ bek ya. <laughs> Bir an karıştırdım. Da tamam, ben böyle oynamaya devam edeceğim. Bakın ben böyle oynadım daha demin, yani geçen maç. İki maç yapacağım, bırakacağım dediğim gibi. Ee, defansım güçlendi mi benim? seksen altı oldu. Orta saham seksen dört. Maça git. Yine alacağız. İnşallah. Hatta bu maçta da gol atacağız inşallah. Amin. Neyse. Ben şu ayıyı daha yeni fark ettim. Dedim başlıyoruz, tamam. Her zaman gibi kaptırdım. Gençler bu arada şey diyeceğim, benim S'yi kullanmama ne dedim başlıyoruz, tamam. Her zaman gibi kaptırdım. Gençler bu arada şey diyeceğim, benim S'yi kullanmama ne kullan S'yi kullanmama nedenim S'de oyuncu değişikliği olması ve daha yeni on dakikada oldu, çok güzel. İkinci maça daha girdik ve on dakika doldu. O neydi kız? Yaşadım yani daha demin. Ve yava. Neyse zaten Real Madrid'de anlatmama gerek yok. Dediğim gibi çok güzel bir takım. Özellikle defansı çok hoşuma gidiyor ve forveti. Hadi. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo ve gol. Top üç kere sekti galiba. Birden de kaleci tutamadı. Geç buraları. Çok güzel tek pas. Yok tek pas değildi de. Çok güzel paslaşma yaptık. Ronaldo çok güzel gitti de orada yavaşladı Ronaldo galiba. Bakın top sekecek. Tak. Aynen. Aşağıdan gitmiş. Normalde yukarıdan. Bakın orada sekmeseymiş kaleci tutacakmış.
Bak. Tam kaleci elin yukarısındayken o top, top aşağıdan geçmiş. Daha iyi göreceğiz zaten. Zaman kaybı ama. Hava için söylemiyorum. Bu zaten çok kötü gol. Yani iyi gol, gol goldür de. Ben bir şey anlamadım. Şu an ona bakıyorum. Siz isterseniz geçin buraya. Ronaldo gidiyor. İşte dediğim gibi mi ki? Buna bakacağım. Yok be, ne dediğim gibi. Kaleci yattı, yattı. Kaleci atınca iki sıfır oldu maç. Dediğim gibi değilmiş. Daha iyi olmuş. Cristiano Ronaldo. Bakın dediğim gibi normal maç yapsaydık şu anda yeniyor olurdu. Daha. Hadi koş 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 koş. Hadi koş koş koş. Hadi koş. Pascal bizi diskoya götür. Pascal bizi diskoya götür. <laughs> Pascal o, o hala, yani hala şey maçını yapmasaydı, adını unuttum şimdi. Hani böyle adamlar ara veriyor ya. Yani ara değil, bitiriyor ya futbol hayatını. O maçını yapmasaydı Pascal şu an yani Beşiktaş kaç üçüncü yıldızını falan almıştı. Bu arada Beşiktaşlıyım. Kutay Galatasaraylı. Yiğit de Galatasaraylı. Ben Yiğit'i anlattım ki geçen bölüm, tam hatırlamıyorum da. Neyse siz geçin anlatmadıysam. Pascal bizi diskoya götür. Pascal bizi diskoya götür de ikinci yarı çata çıkamadım. Pascal bizi diskoya götür. Pascal bizi diskoya götür. Kim? Kroos. Allah seni top. Tövbe tövbe, ne dedirtecek bana ya. Topun içinden çık. <laughs> Allah seni top etsin diyecektim de neyse, tövbe tövbe. Pascal bizi Diskoya götür. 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 <laughs> Pascal bizi diskoya götür. Neyse iki bir. Pascal bizi diskoya götür. Pascal bizi diskoya götür. Götür Pascal bizi buralardan. Yürü pa yürü Pascal. Puh. Şöyle salabilirim Ronaldo'ya. Ronaldo da bir abana. Abi! Abi gole gel. Gole gel. <laughs> Oha! Abi gole gel. Cristiano Ronaldo. Abi gole bak. Oha! <laughs> Hem bak şimdi hem kendi adamın ayağına çarpmış hem de beşikten geçmiş. Ronaldo o golü sen atmadın. O adam hakkıyla attı. Ronaldo sen atmadın o golü. Ronaldo ya tam atıyordun da atamadın. Da helal olsun karşı karşıki adamı tebrik ediyorum. Karşıki dağlar jandarmalar ley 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 ley. Arda şşş. Bak Arda Türksün diye bir şey demiyorum ama yani sen de adamın asabını bozma lan. Fazla bir şey yok orada bak. İlla maçın çıkışına mı çağıralım? Ronaldo <laughs> Arda seni maçın çıkışına çağırıyor. Lağımla Ronaldo çok iyi kanka ona göre. Arda ayağını denk al. Pascal bizi diskoya götür. Bunu da atsaydım var ya Ronaldo. Hat-trick yapıyordu da. Yapamadı. Ronaldo'nun bak Arda sana kaymak istemiyor. Sana niye bana kaydın diye ağlıyorum. Ve bitti.
Niye sevmiyorlar lan? Süper İspanya Kupası'nı mı kazandı? Lan ben de <laughs> onun farkında değilim. Loy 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 loy. Loy loy loy. Loy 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 loy. Loy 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 loy. İzleyeceğim, izleyeceğim. Dibine kadar izleyeceğim. Oh yeah. <laughs> Şimdi zafer dansı. Hadi gençler, hadi sahaya girin. Lay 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 lay. O adamın bir bacağı yoktu galiba. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. üç bir. Yendik. Kim yendi? Real Madrid yendi. Kim yenebilir? Real Madrid. Kim ne yapacağız? Bu ne lan? Cordoba. Cordoba. Ne şey şeymiş artık. Loy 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 loy. Loy loy. Loy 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 loy. <laughs> Benim ses şeyim artık sona erdi. Kim kazandı? Kim kazandı? Real Madrid. Antrenör kim? Furkan S. Alkış. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Artık sona erdi. Kim kazandı? Kim kazandı? Real Madrid. Antrenör kim? Furkan S. Alkış. Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. İyi oyunlar.